Hepinize merhabalar. Şimdi bayağı da bir kolektif açılım yapmamıştık. <clears throat> Bir kolektif açılım yapalım. Aklımızdaki kişiyle siz niyetinizi alın. Aklımızdaki kişiyle yakın bir süreçte, yakın bir tarihte barışma var mı? Bizi düşünüyor mu? İletişime geçecek mi? Bizim hakkımızdaki düşünceleri anlık olarak nelerdir? Bir bakalım bakalım. Öncelikle beni dinleyen, izleyen, takip eden ve bundan sonraki takip edecek olan danışanlarımın niyetine olduğunu belirteyim. Mutlaka bir etkileşim bırakın, takip edin, beğeni atın, yorum bırakmayı da unutmayın. Hakkınızda hayırlısı. Şimdi. İlk açılan kartımızla değnek onlusuyla birlikte gelen bu arkadaşımızın stresinin ağır olduğunu, yükünün ağır olduğunu, bir şeyleri hayatında değiştirmeye ihtiyacı olduğunu, yön bulmaya çalıştığını veya bu stresli dönemlerinde bir kazanç sağlamak nedir? Bu üzerindeki yük maddi olabilir, manevi olabilir, ailevi olabilir, sevgili açısından olabilir, çevre faktörü olabilir. Buradaki kazanmak istediği, mücadele ettiği her ne var ise onunla ilgili ilerleyen süreçlerde bir başarı, bir zafer kazanacağını ve bununla birlikte yüklerini bir kenara bırakacağını, artık yüklerinden kurtulacağını, atacağını ve bir şekilde kendini değiştirmeye yönelik. Yani bir şeyleri hayatında değiştireceğini, kılık değiştirebilir, görsel olarak değişim yapabilir, düşünce olarak düşüncesini değiştirebilir veya bir şeyleri, çevre faktörü olabilir, hayatındaki bazı şeylerini değiştirmeye karar verdiğini ve bu sorumluluklardan kurtulmak istediğini. Ne zaman kurtulmak istiyor? Onlu vadelerde hayatındaki bir şeyleri değiştirmek istediğini söylüyor. Ama değiştirmeye çalıştıkça, bu konu hakkında bilgi sahibi oldukça bir şeylerin askıya gittiğini görüyoruz. Yani bir şeyler askıya alınıyor, askıya gidiyor, erteliyor. Yani bir şeyleri başaracakken vazgeçiyor. Bir şeylerden ibret alacakken diyor ki tamam bu kadar yeter diyor, çekiliyor. Burada bir şeylerde pasif düştüğünü, geri çekildiğini, bir şeyleri salıverdiğini, yani salmak, vazgeçmek, askıya almak, salıverdiğini ve burada pasif düştüğünü görüyorum. <clears throat> Bırakmak istediği her ne varsa, bu kötü alışkanlık da olabilir bakın. Bırakmak istediği her ne varsa ondan aslında keyif aldığını da görüyoruz. Bazı konularda ikilemde kaldığını, sizinle ilgili bir ikilem duygusu olduğunu, ikilemde kaldığını, size mesaj atıp atmama, haberleşip haberleşmeme, görüşüp görüşmeme konusunda engeller olduğunu ve bu engelleri kaldırıp kaldırmama konusunda kararsız kaldığını ama bu kararsızlıklar içerisinde de dengeye oturup karar verip size bir adım teklifle geldiğini, bir başlangıç teklifi.
Burada zekasını çok kullandığını, kullanan bir arkadaşımız olduğunu, her fırsatı kendi refahı için, bakın sizin demiyorum, her fırsatı kendi refahı için, kendi rahatı için, kendi huzuru için paraya çevirdiğini, anını, mutluluğunu parayla kazanmak istediğini, çünkü paraya çok değer verdiğini, parayla kazanmak istediğini ve parayla mutlu olan bir insan olarak karşımızdaki insanı görüyoruz. Yani hayatımızdaki kişiyi görüyoruz. Burada eline geçecek bir fırsattan bahsediyor. Bir fırsatı eline geçirmişken o şeyden nefret ettiğini, anlık olarak duygularında zaman zaman güç kullandığını, güç kullanırken de kullandığı güçten bile nefret ettiğini, anlık olarak bazı şeylerin aşırıya kaçtığını, kendisi de farkında bazı şeylerde aşırıya gittiğini, gücünü sergilerken fazla orantısız güç kullandığını, burada aslında çok sevdiği, çok istediği şeylerden zaman içerisinde veya anlık olarak başaramadığı zaman nefret ettiğini, yani o gücü nefrete dönüştüğünü, ama burada yine de ben her fırsatı, her fikri değerlendireceğim dediği bir süreçte eline kılıcını alarak savaşa hazır olduğunu, yani burada savaşmaya, düşmanlarınla mücadele etmeye, korkusuzluğunu göstermeye yönelik kendini, kendi cesaretini toplayıp artık kapasitesinin gereğince, kapasitesi kadar karşı tarafa atak yapıyor ve saldırıyor. Bu saldırılarında sonuç ne olacak derseniz, bu saldırılar savunmasız olarak karşılık bulduğunda, yani siz bir savunma yapmayıp da karşı tarafa teslim olduğunuzda savaşacak kimse bulamayacak ve aşıklar kartıyla size aşıklar kartıyla gelerek bir adım atacağını görüyorum. Şimdi ilişkinizde bazı şeylerde uyum olacağını, artık altılı vadelerde dengeye oturacağını, dengelenmesi gerektiğini, gereken her şeyi, elinden gelen her şeyi yapmaya hazır olduğunu, sevgide alma verme dengesini ayarlayarak aşkını, sevgisini size göstereceğini ve burada değnek şövalyesiyle birlikte enerjik, tutkulu, arzulu, istekli bir şekilde bir şeylerin artık yokluğunun farkına varacak. Yani bir şeylerin yokluğu artık canını acıtacak ve sana arkadaş olalım, arkadaş kalalım, tekrar deneyelim diyerek bir tutkulu bir şekilde adım atacak ama bu arkadaş olarak değil, daha çok tutkulu olarak ilerleyen süreçlerde yer değiştireceğini.
Şimdi alma verme dengesinin bozulduğu bir kartlardan bahsediyor burada. Adaletsizlik olduğunu ama size hediyeler almadığını, belki de size istediğiniz şeyleri hediye etmeyerek burada bazı şeylerden, maddiyat olarak bazı şeylerden kaçtığını görsek de aslında ilerleyen süreçlerde size hediyesinin geleceğini, bu da altılı vadelere yine tekabül ediyor. Ve siz bu almış olduğunuz hediyeler karşısında bir memnuniyetten bahsediyor. Buradaki memnun kalacaksınız ve bunu sosyal medya üzerinden ve sevdiklerinizle paylaşacağınız bir sürece gireceğinizi. Yine üçlü vadelerde sizin bir kutlama yapacağınızı, bu almış olduğunuz hediyelerle, bu almış olduğunuz destekle üçlü vadelerde bir kutlama, bir teselli, bir şifalandırma yapacağınız bir sürece gireceğinizi, başarılarınızı dostlarınızla, dostluklarınızla başarılarınızı paylaşacağınızı ve burada kupa ikilisiyle birlikte aşkınızın dengeleneceğini ve ikili vadelerde ortak çaba, ortak coşku, ortak dostluk, ortak yakınlık, her ne var ise aranızdaki duygu selini, uyumu, empati insanlarla paylaşacağınızı, belki bir resmiyete dökeceğinizi, bu ilişkide arzularınızın ve tutkularınızın karşılıksız kalmayacağı bir sürece gireceğinizi görüyorum. Şimdi burada çevre faktöründen bahsettiğim şu ki, yani çevrenize dengeli bir ilişki içerisinde olduğunuzu gösterdiğinizde çevreniz tarafından da bu saygıyla karşılanıp destekleneceğini ve çevrenizdeki insanların, bu aile olabilir, arkadaş olabilir, onlardan gelecek sevgi tebrikleri, sevgi yorumları, sevgiye dayalı yorumlar, alacağınız sevgi dolu içerikleri, bunları kabul edeceğinizi ve bunlarla ilgili görseller paylaşacağınızı, çevreden gelen faktörler altında sizin bu sevginizi, bu duygusallığınızı çevreye ilan edeceğiniz bir süreci sizin memnuniyetle karşılayacağınız bir süreçte dengeli bir şekilde ilişkinizin oturacağını ve başlayacağını, biten ilişkinizin ve bu ilişki sizin bazılarını huzursuz edeceğini, bazılarını rahatsız edeceğini, aranızda iki kişinin arasında gizli casus, gizli düşmanlık, ara bozmaya çalışan kişilerin olduğunu ve bunların da fesatlığından çatlayacağını ve bunların sessizliğe bürüneceğini, karanlığa bürüneceği bir sürece girdiğini, burada Nezaketle aslında sizi tebrik ettiğini ama burada da aslında olmasını istemediği bir sürece sürüklendiğini göreceksiniz ve gizli casuslarınızın kim olduğunu da öğreneceğiniz bir süreç.